Evet arkadaşlar. Bugün Bloxburg oynuyoruz. Ben Bloxburg'u bayağı bir oynadım, hatta ben çok geliştirdim. Arkadaşlar. Eh, bakın arkadaşlar, hatta böyle şeyim var. Ama şunu yapamadım. Alan yetmiyor. Çok küçük diyor. Şuranın tavanını bir türlü yapamadım. Bir de şuraya duvar koyamadım arkadaşlar. Şöyle. O yüzden şeyden, şu kabinetten banyoya giriş oldu. Gizli yermiş gibi. Eh, nasıl yapıldığını yani biliyorsunuz onların falan, lütfen yorumlara yazın. Şuraları falan. Çok küçük alan diyor çünkü. Kapatalım şöyle. Havuzumuz da var. Ve e, böyle bir ev yaptım işte. Neyse, bugün Bloxburg'a iyice şey yapacağız. Bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Şu an isteklere bakacağım. Ee, temizliğe ihtiyaç var. Yemek yemeye. Yemek yiyelim ilk bir. Arkadaşlar. Ben dondurmacıya gitmek istiyorum aslında. Hiç çalışmadım orada. Orayı merak ediyorum. Aha, burada bir şey unutmuşum. Bir dakika. Arkadaşlar şunu bir beraber yapalım da. Heh. Tamam, şimdi şuraya sink yazalım. All sink. Şimdi şuradan bir tane silelim. Şunu, e, şunu alalım, evet, bunu. Yo, bu çok da güzel değil aslında. Şunu alalım. Bir dakika, ben şunları bir yapıp e, gidiyorum. Hemen geleceğim. E, evet arkadaşlar, yaptım şimdi. Hmm, şu tabağı yıkayabiliriz. Aslında tabağı yok etmek, e, yok etme yolu da vardı. Ama ben öyle yapmak istemiyorum. Şöyle biraz iç içe geçti. Çok da olmadı ama yine de denedim yani. Wash dishes, evet. Tamam. Şimdi ilk olarak işe gideceğiz. Ee, ben bayağı bir yerde çalıştım. Göstereyim.
Şöyle. Kasiyer oldum böyle. Kasiyer, mekanik, hairdresser, cashier, pizza baker falan. Diğerleri olmadım. Şöyle. Ben de yeniyim aslında bu oyunda. Tamam, şimdi bir şeye gidelim. Bu arada şunlar sadece Robux'la mı alınıyor yoksa şey para kasarak falan da alınabiliyor mu? Bunu yorumlara yazın çünkü lazım bana ondan. Hmm. My house değil, yok. Şu. Evet. Work. Go to work. Evet. Burası değil. Burası da değil. Burası da değil. Aa. Evet, burası. Ben burada da para kasmak istiyorum. İnşallah fazla para veriyordur. Hadi artık. Ha, arkadaşlar ışınlandım. Üf, biraz uzun sürdü de. Aa, şeklime ne oldu? Çok değiştim. Ne istiyor bu? O, o ve o, bakayım. Tamam. Şundan bir alalım. Sonra bunu, bunu. Evet, doğru gidiyorum. Ve şunu diye görüyorum. Evet. Give diyelim. Oldu. Evet, böyle. O sadece pembeyi ve çikolatalı istiyor. Hemen. Şimdi bir dakika. İki kişiden ne kadar para aldım? Ona bir bakmak istiyorum. yirmi bir. Oo, burası bayağı iyi kastırıyor. Ben burada bayağı çalışırım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bu ne istiyor? İki tane çikolatalı top. Bir, iki. Ve şu fıstık. Tamamdır. Oldu. Sen. Aa, iyi fikir. Pembeyle şey. Bu kim? Yok. Parti. Aa, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. İmdat. Evet. Ben biraz bir burada kasıp e, gideceğim.
Değil mi?
Evet, promoted aldım. Şimdi gelen paraya bir bakmak istiyorum. doksan yedi. Eh, ben bayağı bir müşteri baktım. Neyse, ben şuraları bir gezeceğim. Aa, korkmuşum. Eve gitmem lazım. Aa, burada dönebiliyoruz.
Döneceğim ben burada. İleride. Bu çok yavaş. Ben böyle de binerim. Ben buradan da böyle durarım. Evet, ben burada sonsuza kadar dururum. Aha. Aa, denize düştüm. Neyse. Ben reset çekeyim şöyle. Öyle oluyor. Bir dakika uzun sürer yine. Tamam. Ee, geldim eve şimdi. Ve hemen duş alıyoruz. Bugün ben para kasmaya çalışacağım. Aa, şunu değiştireyim ben. Hangisi yapayım? Şu yapayım. Hı, güzel oldu. Tamam. Üf, buradan gidilmiyordu. Aslında şu e, ben genelde şurayı da kullanıyorum unutmadıkça. Burayı kapatacağım ama yine de kullanıyorum. Şöyle. Bakalım hemen durumumuza. Oh. İzin ver de duşu kullanayım oyun. Oyun. Heh, tamam. Şöyle banyoyu da bir yapalım. Evet. Şey doluyor. Aa, enerji de doluyor. Neyse. Şunu hemen bir dolduralım da. Dolsun artık şu yemeği yiyeceğiz. Sonra her işte çalışmayı deneyeceğim. Tamam. Böyle olur. Tamam. Şimdi başka bir işe gideceğim ben. Şöyle kendime bir şey alayım. Take quick meal. Tamam. Ee, hangisi en çok doyuruyordu? Cereal doyuruyor. Şu da doyuruyor. Şunu alayım. Yok, bu, bunu nasıl yiyeceğim şimdi? Bunu yemem için microwave. Aa. Bir dakika, ben buna boşuna mı para verdim? Bekle, microwave alacağım. Microwave. Mikro. Aa, üç yüze var. Tamam, bende de üç yüz var zaten. Param gitse de ben, olsun. Yine biriktiririm ben.
Tamam. Burada ben premium aldım. Şöyle, evet, tamam, güzel oldu. Neyse, sonra düzeltirim. Şunu da bir mikro, mikrodalgada. Aa, elimizdeki gitti. Neyse, ikinci parkın, partın gelmesini istiyorsanız like atın. Hepinizi çok seviyorum. Ve ikinci partta başka işlerde çalışmayı deneyeceğiz. Ee, ikinci partın gelmesini istiyorsanız da şey yedi like atın, yedi. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.